Burada biz e, İstanbul kültürüne ait e, e, meze, özellikle mezede ağırlık veriyorum. Bütün mezeleri yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Yeni nesil maalesef bizler kadar şanslı değil. Ben de çok eski bir nesil sayılmam ama buna rağmen e, ailemden öğrendiklerimi yapmaya, ayakta tutmaya çalışıyorum, hayatta tutmaya çalışıyorum. Bizim evlerimizde büyük bir masa e, kültürü vardı. E, her şey masa etrafında e, konuşulur, tartışılır. Çilingir masaları, çilingir sofraları babalarımızın çok meşhurdu. Biliyorsunuz çilingirin anlamı e, nasıl ki e, çilingir bütün kapıları açar. Güzel bir sofrada bütün o e, kırgın gönülleri, e, üzgün kalplerin kapılarını açar ve her şey masaya dökülür ve orada e, o konu e, toparlanır, tatlıya bağlanır.
Tatlıya bağlı.
Öyle bir anlamı vardı. Biz böyle yetiştiğimiz için hani gençler, benim çocuklarım da var, iki tane çocuğum da var aynı zamanda.
İnşallah.
E, onları da görüyorum böyle bir koşturma içindeler. Bunlardan bilmiyorum ne kadar nasibini alabilecekler, neler öğrenebilecekler. Biz aynı zamanda burada atölye çalışmaları da yapıyoruz. Midye dolması <laughs> öğretiyoruz, insanlara taramanın nasıl yapılmasını öğretiyoruz, nasıl yapıldığını, bir topik, bir zeytinyağlı yaprak sarma, bir humus. Çünkü İstanbul mutfağında her şeyin etkisi var. Rum'un etkisi var, Ermeni'nin etkisi var, Safarat mutfağının, Osmanlı'nın tabii ki var, Karadeniz mutfağı, Hatay, e, her şey var yani.
Osmanlı'nın var.
Bütün bunlar bir şeyler eklemiş.
Çok zengin bir mutfağımız var.
Çok zengin bir mutfak. Gerçekten çok büyük bir zenginlik bu. Ben de işin bu tarafına elimden geldiğince e, yardım etmeye çalışıyorum. Bu kültürün kalması için elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Aynı zamanda işte açık büfelere servislerimiz var, kokteyllere servisler veriyoruz. Düğün, dernek, organizasyon gibi etkinliklere servislerimiz var. Çeşitli organizasyon ve faaliyetleri biz düzenliyoruz. Mesela yakında şey Boğaz'da bir Yunan gecesi organizasyonumuz var. Bu tip şeyler yapıyorum.
Başarılı çalışmalara imza atıyorsunuz.
Çok teşekkür ederim.
Tebrik ederiz.
İnşallah, evet.
Peki hedefler ve projeler neler?
Şimdi hedef şöyle, hedef dediğim gibi yani bu e, öncelikle bu kültür, ben biraz da kültürel olarak bakıyorum olaya.
Evet.
E, bu kültür kalsın, e, bu yemek kültürünü, bu mezeleri yaşatılmasını istiyorum <laughs> açıkçası. E, ileride neler olur bilemiyorum. Bu çok büyük bir dünya. Yani yemek dünyası, yemek sektörü çok büyük bir e, dünya. Bir sürü kapısı olan bir şey. Başlangıçta ben sadece meze üzerine düşünürken şimdi organizasyon, kokteyller, bilmem neler farklı şeylere gitti. Ama bunu da yapmak zorun, yani güzel de yapması da güzel ve zaten seni oraya götürüyor yol.
Hı hı.
Ee, işte daha çok büyütmek bazen korkutuyor beni çünkü ticaret zor bir şey, kolay değil. Bir sürü dalgalanmaları var. Bilemiyorum, tam olarak bilemiyorum.
Ama atölye çalışmaları çok keyifli değil mi?
Atölye çalışmaları çok güzel tabii. Neden olmasın ki bunu bir okula çevirebilelim muhakkak.
İnşallah.
Yani o bir hedef olabilir tabii ki. Hedeflerden biri.
Kısacası Rum mutfağı bir tarz ve bu tarz yaşatılsın.
Evet.
Ee, siz de buna büyük bir destek veriyorsunuz.
Aynen, evet, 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 evet.
Teşekkür ederiz bizi konuk ettiğiniz için efendim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok mersi. Sağ olun.
Evet sevgili Eko Başarı izleyicileri, Bebek'ten, Mezedaki Meze Evi'nden aktaracaklarımız şimdilik sizlere bu kadar. Bizi izlemeye devam edin. Hoşçakalın.